Yatırımda çeşitlendirme, sepet yapma diyoruz biz buna. Ee, yatırımcının önünde birçok alternatif var. Hisse senetleri piyasasına yatırım yapmak, Türkiye için döviz almak, altın almak, e, faizden yararlanmak veya yurt dışı borsalarda işlem yapmak, vadeli işlemlerde işlem yapmak. Bunların hepsi alternatif. Ama şöyle bir durum var. Bazen bir piyasada bir kazanç söz konusuyken başka bir piyasada kayıp söz konusu olabiliyor. Siz yanlış yerdeyseniz ve paranızın büyük bir kısmı o yanlış yerdeyse kaybınız çok büyük oluyor. Riski dağıtmak anlamında e, piyasaya yeni giren yatırımcılara biz sektör çalışanları şunu deriz. Yumurtayı bir sepete koymayın. Dağıtın yumurtalarınızı. Evet, belki bu kadar dağılmak e, normalde bir yerde olmanın getirdiği yüksek getiriden mahrum kalmak olabilir. Ama siz profesyonelleşmediğiniz müddetçe bu şekilde riskinizi dağıtmak zorundasınız. Bir miktar altınız olmalı belki. Bir miktar e, faize dayalı bir enstrümana sahip olmalısınız. Dev, devlet tahvil alabilirsiniz, hazine bonosu alabilirsiniz. En kötü mevduatınız olabilir. E, biraz döviz tutabilirsiniz, biraz hisse senediniz olabilir. Buradan kaybettiğinizi buradan telafi edebilirsiniz. Kazandığınız kaybettiğinizden çok olduğu müddetçe sepet yapmanın bir problemi yok. Otomatik olarak bu çok fayda getiren, yüksek kazanç vaat eden bir yöntem değil. Bu yöntem, yani riski dağıtmak, çeşitlendirmek, sepet yapmak, riski dağıtmaya e, doğru stratejiyi, doğru piyasada geliştirene kadar, en azından piyasaların ne olduğunu anlayana kadar ortalamanın altındaki yatırımcının yapması gereken şeydir. Bir noktadan sonra yatırımcı kendisine uygun olan piyasayı tercih eder, seçer, görür. Ondan sonra belki bu yumurtadaki sepet sayısını azaltabilir. Başka bir yerde yoğunlaşabilir. Ama şu an, şu andan kastım yeni başlayanlar diyelim, çeşitlendirme yapmak zorundalar.